Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoya bir beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Küresel piyasada hareketlilik devam ediyor. Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir hareketlilik geldi. Peki bu yükselişin devamı gelecek mi? Hepsi bu video içerisinde. Evet, hızlıca Bitcoin tarafıyla başlıyoruz elbette. Bitcoin tarafında özellikle şurada 29.700 bandının kritik öneminden bahsetmiştik ve milimetrik olarak buranın üzerinde bir kapanış yaptık. Gönül isterdi ki şuradaki destek seviyelerinde, yani burada mum kapanışlarını görüyorsunuz. Bu mum kapanışlarında üzerinde bir kapanış yapalım. Böyle milimetrik bir kapanış olmasın ve net şekilde yükseliş hareketini konuşabilelim isterdim. Lakin bu arada kritik bir noktada kaldığını söylemek gerekiyor. Şöyle bir minik daha yukarıda bir yeşil mum kapanışı daha görürsek arkadaşlar, aslında bu tarafta Bitcoin tarafında orta vadede birazcık daha yükseliş tarafına geçebileceğiz. Ve baktığımız zaman yukarı 32.000 bandına doğru bir hareketlilik göstermesi mümkün olacak böylelikle. Yani aslında baktığımız zaman kritik bir kapanış gelmek üzere. Burada önemli olan destek seviyesi 28.800 bandıydı. 28.800 korunacak mı korunmayacak mı? Burası bizim için en önemli, en kritik seviyeydi ve 28.800 korundu. Burada aslında ben temas olarak beklediğim şurada MA100, MA100 bu iki ortalama vardı. Bu iki ortalamaya gelecek temasla birlikte daha kuvvetli bir yükseliş hareketi görebileceğimizi düşünüyordum. Bu iki ortalamaya yakın geçsek de net bir temas gerçekleşmedi aslında. Şöyle bir baktığımızda bir 100 dolar dahi olmayan bir mesafeden geri döndüğümüzü söylemek mümkün. Farklı borsalarda belki temas dahi gerçekleşmiştir ama şu anda temas gerçekleşmiş bu borsa incelemedim açıkçası. Onu da bir kontrol ederim sizin için bu videodan sonra. Şimdi önümüzdeki günlerde bizleri neler bekleyebilir? Özellikle bugünkü mum kapanışının yeşil olması dediğim gibi çok değerli. Eğer bugünkü mum kapanışı bizim için yeşil olursa tekrardan 32 bantlarını zorlayacak bir hareketliliği beraberinde getirmesi beklenebilir. Lakin bu alanda bir direnç hattı üzerinde olduğumuzu unutmayalım. Burası kritik bir seviye. Mum kapanışı olur da kırmızı olursa burada bir tık daha geri çekilmeyi izleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi burada şu anki gün kapanışı oldukça değerli olacak. Yeşil bir mum kapanışı arıyoruz. Peki yeşil mum kapanışı bize ne katıyor? Bir, şu alandaki destek direnç hattını tekrar destek haline getirecek bizim için. Şu görmüş olduğunuz mor alanı. Arkasından bütün ortalamaların üzerine çıkmış olacağız günlük anlamda. Arkasından yükselen tepe yapmış olacağız. Bu da bizim için aslında yukarı gitmemiz için oldukça önemli, kritik etmenler diyebilirim.
Peki kısa vadede durum ne? Haftalıkta ne durumdayız? Bunlara bakalım. Haftalığa bakalım önce kısa vadeye geçmeden. Haftalık tarafta aslında baktığımız zaman bugünkü yükseliş hareketi eğer bu hafta içerisinde devam ederse şurada çok tatlı bir dip oluşturacağız ve bundan sonraki süreçte şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. 29.000 altında Bitcoin hafta kapatmadığı sürece yönümüz yukarı net şekilde dönmüştür diyeceğiz arkadaşlar. Tabi burada önemli olan hususlardan bir tanesi hacimin masaya dahil olması. Hacim şu anda hala oldukça cılız diyebiliriz. Burada hacimin masaya girmesi bizim için en önemli kriter diyebiliriz şu anda. Burada aslında yükselişlerin kesin şekilde gelip gelmeyeceğini de hacim grafiği bizlere söyleyecek. Bu anlamda hacimin zayıf olduğu durumlarda fake out'lar çok daha fazla gerçekleşiyor. Gelelim kısa vadeye isterseniz hızlıca. Şöyle bir öncelikle 4 saatlik tabloyu açıp şöyle bir bakmak istiyorum. Bütün ortalamaların üzerine yerleşmiş bir 4 saatlik tablo var ve aşağı yönlü baktığımda şu anda 29.700 altında bir kapanış gelmediği sürece aslında long denemesi yapılabilecek bir noktada olduğumuzda söyleyebilirim. Yani bu alanda şuradaki dip seviyesi 29.700 arkadaşlar. Buranın üzerinde kaldığımız sürece bütün ortalamaların üzerinde yükselen tepe ve dip noktalar oluşturuyoruz. Bu da aslında bir yükseliş hareketinin devam edeceği anlamına geliyor bizim için. Tabii piyasalar kritik, bu anlamda stoplu bakmakta fayda var. Hemen başladığınız aslında aldığın şu noktanın hemen bir tık altına, yani 50 dolar altına stop koyman senin faydana olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle kısa vade işlemlerde. Evet, saatlikte de durum farklı değil. 4 saatlikte ne söylediysem aslında aynısı şu an burada da geçerli diyebilirim. Onun dışında gelelim altcoin tarafında neler olabilir? Bunlara bakalım isterseniz. Hemen şöyle geliyorum. Bitcoin dominansında yükseliş devam ediyor. Yani aslında baktığımız zaman burada bir yükseliş trendi oturmak üzere diyebiliriz. Ve bu da bizim için şu anlama geliyor. Bitcoin tarafındaki yükseliş hareketliliği gelirse Bitcoin daha pozitif devam edecek altcoin'lere göre. Yani Bitcoin'de %30 gidiyorsak altcoin'lerde genel itibariyle konuşuyorum bunu. %20-25'lik artışlar görebileceğimiz anlamına geliyor aslında bu. Yani Bitcoin tarafının biraz daha karlı olduğu anlamına gelecek bizler için. Altcoin demişken geçtiğimiz gün bir arkadaşımız FLR ve CHPT bu iki coin'i sormuştu alınabilir mi hocam diye. Daha öncesinde hatta bu ChainGPT'yi konuşmuştuk. O zaman için ben almam demiştim. Bu seviyelerden pazartesi günü bu arkadaş iki coin'i sorunca fiyatlarına baktım. ChainGPT'nin alınabilecek bir seviyede olduğunu düşündüğümden sepetime ekledim arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Sepete bir proje daha eklemiş oldum.
Böylelikle sepette zaten şurada duruyor. Bunlar önümüzdeki süreçte neler getirecek bizlere hep birlikte göreceğiz. Onun dışında arkadaşlar zaten daha öncesinde defalarca söyledim. Özellikle düşüş hareketlerinde, sert düşüş hareketlerinde almış olduğum projelere ekleme yapmaya çalışıyorum. Ya da kesinlikle ve kesinlikle her ay düzenli Bitcoin almaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sizin de yapmanız gereken şu an tek şey alım yapmak, alım yapmak, alım yapmak. Bakın 2021'de satım yaptık. Ondan sonraki süreci boş geçtik. 2022'yi boş geçtik ve hani diyorum ki o zamanlar almayın, almayın, almayın. Şimdi tek şey söylüyorum. Alın, alın, alın arkadaşlar. Dediğim gibi eğer dinlerseniz eminim önümüzdeki süreçte çok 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 dua edeceksiniz diyelim, devam edelim. Küresel piyasada neler var diyelim ve bu alanda özellikle Dow Jones grafiği bizim için kritik bir konumda. 35.000 bandla tutunup tutunmayacağı aslında burada küresel piyasadaki düzeltmeyi belirleyici etkenlerden bir tanesi olacak. Bu alanda şu anda destek seviyesinde devam ediyoruz. Bu desteğin kaybı bizde 34.600 bandını işaret edecek ki bu hattın kaybı net şekilde söylüyorum. Bak 34.600'de kaybedersek çok daha aşağılara 33.000'lere kadar dahi bir geri çekilme önümüzdeki süreçte görmemiz mümkün olacak. Yani açıkçası şu anki bulunduğumuz hattı kaybetmememiz lazım. Bir domino taşı gibi bütün piyasaları bir anda kırmızıya boyayabilir bu hareketlilik. Dolar endeksine bakacak olursak, dolar endeksinde önümüzdeki süreçte şurada <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar, şurada bir dip seviyesi oluşturmuş durumda. Neresi orası? 101.97 bandı, 102 bandı diyelim. 102 bandının altında bir hareketlilik göstermesi lazım ki biz tekrardan dolar endeksinde gevşemeyi konuşabilelim. Daha önce 101-103 bandından bahsediyorduk. Şimdi burayı değiştiriyoruz. Yine haftalık kapanışta 103 bandını takip edeceğiz. 103 bandının üstü bizim için oldukça riskli. Aşağıda nereyi takip ediyoruz? 102 bandını takip ediyoruz. Piyasanın yönünü aslında burası belirleyecek diyebiliriz. Ethereum yatay hareketliliğine devam ediyor. Bitcoin tarafıyla birlikte hareketliliğini sürdürecektir. Euro dolar paritesi de bence kırılım beklediğini söyleyebilirim. Ama 1.10 altında kaldığı sürece bir risk barındırıyor. Aslında burada dolar tarafının bir tık daha şu anda baskın olduğunu söylemek mümkün. Ne zaman ki 1.10 bandının üstüne tekrardan atarız, o zaman 1.20 bantlarını tekrardan hedefte tutmakta fayda var. Altın tarafı bahsettiğimiz 1900 bantlara gevşiyor gibi. Burada 1900 bantları dediğim gibi güzel bir alım fırsatı doğuracaktır. Gelelim doğalgaza. Doğalgazda ciddi bir hareketlilik var bugün itibariyle. Önemli bir direnç noktasına da geldik aslında. 3 dolar bandı şu anda bir direnç attı bizim için. Buranın üzerinde bir süre oyalanabiliriz bu hatta. Buradan bir tık geri çekilme gelirse dediğim gibi alım yapmak isteyen arkadaşlar için tekrardan bir alım fırsatı oluşturacaktır. Böyle 2.72-80 bantları.
Ama ben bu yükselişin yukarıda en azından şu ortalamalara gitse 3.40, şurada destek direnç alanımıza doğru ilerlese 3.50-3.60 bantlarına kadar sürmesini bekliyorum ki zaten şu anda benimle birlikte almış olduğumuz, yani sepetlerde değerlendirmiş olduğumuz iki kaldıraçta değerlendirmiş olduğumuz doğalgazlar şu anda zaten ikiye katlamış durumda. Yani doğalgazda aslında yılbaşından bu tarafa çarpı 2 yapmış durumdayız diyebiliriz. Ve bu karlılığın devam etmesini bekliyorum. Ben özellikle arkadaşlar şunu belirtebilirim ki hemen şuranın bir tık altında özellikle yüksek kaldıraçların tamamını kapatmayı düşünüyorum. Bu alanda hatta bir miktar kar aldım. Bakın bu sepet dışında aldığımız, sepet dışında tuttuğumuz alımlar, yani kaldıraçlı, yüksek kaldıraçlı işlemlerde kar alımlarımı gerçekleştirdim. Yani aslında bir tık daha bundan sonraki süreçte garanti bir karla ayrılmayı kendime sağlamış durumdayım. Önümüzdeki süreçte bir kar alım noktası da benim için burada 3.35 bantları falan olacaktır. Arkasından da kalan pozisyonlarımı oldukça uzun süre taşımayı düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte umarım şu bandı da hızlıca görürüz ve garanti bir karla yüksek kaldıraçlı pozisyonlarımın tamamını kapatmış olurum. Evet, düşünüyorum şöyle ekstra bir şey var mı doğalgaz tarafında bahsedebileceğim. Bu arada şimdi yine tekrardan çok soru gelecek. Onu da hemen arkadaşlar aradan çıkartayım. Doğalgazı ben Quantfury üzerinden alıyorum, satıyorum. Nedeni de işlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti yok. Çünkü ben doğalgazı alıyorum, uzun süre tutuyorum. Diğer borsalarda fonlama ücreti olduğu için ben oradan aldığım zaman aynı fiyattan satsam zarar ediyorum. Quantfury'de böyle bir avantajı var. Neden Quantfury'den almayayım? Açıklama kısmında kayıt olurken kriptoloji davet kodunu kullanırsanız da 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlarınızı kendi davet kodunuzda davet edebiliyorsunuz. O zaman 750 dolara kadar da bir ödül toplayabilirsiniz sistem üzerinden. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bence güzel bir avantaj. En azından hisse senedi, emtia, kripto para, işte forex çiftleri, bunların hepsini bir arada bulabileceğimiz güzel bir platform. Bir diğer hususta yakın zamanda, bunu da söyleyeyim arkadaşlar, çok soran olduğu için söylüyorum. Türk borsaları da eklenecek diye biliyorum arkadaşlar. Tam kesin netliği yok. Türk lirası yatırma işlemleri ve Türk borsalarında eklemeyi düşünüyorlar. Çalışmaları uzun zamandır sürüyor bildiğim kadarıyla. Bunu da ilk benden duymuş olun. Altınla birlikte gevşeyen bir gümüş grafiği de var. Bu alanda aşağıda destek hattımız 21.80 bandı, 22 bantları diyebiliriz. Daha öncesinde de belirttik, 22 bandı güzel bir destek oluşturacaktır gümüş tarafında değerlendirmek isteyenler için. S&P tarafında da kritik süreç devam ediyor. Burada tamamen dolar endeksindeki kırılım aslında bütün piyasalarda yönü belirleyecek diyebiliriz. Market cap'lerde ekstrem bir sıkıntı yok. Altcoin market cap'te düşüş trendi devam ediyor. Ortalamaların üzerine bir türlü çıkamadı. Burası kritik olabilir. USDT dominansında bir gevşeme var bu yükselişle birlikte. Ortalamaların altında kaldık. Özellikle bir tık daha aşağıda şöyle 7.20'lerin de altına sarkarsa yine 6.50 bandına kadar bir gevşeme bekleyebilir.
Dolar TL paritesinde hala net bir kırılım göremedik. Bu alanda 27 üzerindeki hareketlilik, yani 27 üzerindeki kapanışlar buradaki hareketliliği tetikleyecektir. Benim beklentim 27 böyle 27.8, 27.10 üzerinde kapanışlar geldiği anda hızlı bir yükseliş hareketiyle 28.80'lere doğru bir hareketlilik gelmesi açıkçası bu kapanışlar göründüğü anda sert bir yükseliş gelecektir. Petrol tarafındaki yükseliş beklentim net şekilde devam ediyor. Bu anlamda hatta geçtiğimiz gün geri çekilmelerde burada 80-75 bantlarını konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Dün itibariyle aslında bak bir geri çekilmede gelmiş böyle 80'lerin altına bir değerlendirme fırsatı daha vermiş. Şu anda direnç alanını zorluyoruz. Bu direnç hattının üstü, yani şurada 83 bandının üstü, 84 bandının üstü bizim için şöyle 100 bandına doğru hareketliliği tetikleyecektir. Dediğim gibi petrol tarafı da benim yükseliş beklediğim, bu yıl içinde güzel yükseliş beklediğim bir diğer üründü. 65 bandını dip olarak kabul ettik. Nereden dönmüştü? 63 bandından döndü ve yukarıda bu yıl için 100 dolar benim hedef konumum halinde. BIST tarafında yükseliş durdurak bilmeden devam ediyor. Ama dediğim gibi artık kar alım lokasyonlarına geldiğimizi düşünüyorum. Bir miktar piyasaların soğumasını beklemek lazım veya almış olduğunuz hisse senetlerinde de ciddi yükselişler gördüyseniz bir düzeltme hareketliliğini beklemekte fayda var. Tamamını satın demiyorum ama dediğim gibi kar alıp aşağıdan birazcık daha elinizdeki lotları artırabilirsiniz. Evet, onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Şu an için durumlar böyle. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.